Bu kitapla akademik bilgilerimizi, akademik çalışmalarımızı masal tadında bir hale getirdik. Gerçekten bakıyorsunuz işte büyüklerimiz diyelim, gençlerimiz artık çevre bilinci konusunda uyarılmaya başlamışlar ama yeterli değil. Yine hala bu kadar konferanslar vermemize rağmen, bu kadar televizyon, radyo programları olmasına rağmen çevremiz kirliyse demek ki bir problemimiz var demektir. Biz de dedik ki önce ağaç yaşken eğilir noktasından hareket ederek minik yavrularımıza, anaokulu öğrencilerimize, işte ilkokul öğrencilerimize yönelik bir masal kitabı çıkaralım. Gerçekten bakıyoruz yazarımız işte Gürkan Kap'la beraber Küçük Mikrop Zuzu burada Doğayı Korumayı Öğreniyorum adı altında bir masal kitabı haline getirdik. Küçük Mikrop Zuzu ile dünyayı dolaştırdık, işte hayvanlarla konuşturduk ve bir tam çevre bilincini oluşturduk. Yani eğer siz işte çevrenizi kirletirseniz, plastiklerle kirletirseniz veya etrafınızda bütün çöpleri atarsanız bunların hem toprağımızı hem suyumuzu nasıl kirlettiğini, balıkların bunlardan nasıl etkilendiğini kendi dilleri ile çocuklarımıza, minik yavrularımıza anlatmaya başladılar. Eminim bu kitabı baştan sona okuduktan sonra tüm minik yavrularımızda müthiş bir çevre bilinci oluşacak ve çevrelerini temiz tutmak için çok daha gayret gösterecekler ve belki de büyüklerine, ebeveynlerine de örnek olacaktır. Evet, bu kitabın en önemli noktalardan bir tanesi de şu. Eğer siz örneğin bir pet şişeyi işte doğaya atarsanız en az bir 500 yılda kendiliğinden yok olacağını, Veya işte bir cam şişeyi doğaya attığınız zaman binlerce yıl kalabileceğini ve bu sizin atmış olduğunuz işte plastikler, cam gibi malzemelerin hayvanlara nasıl zarar vereceğini, nasıl etki edeceğini de çocuklarımız onların dilinden görmüş olacaklar. Bakıyorsunuz, dünya artık hastalıklarla boğuşuyor. Şu an teknolojimiz ne kadar ileri gitse de doktor uzman sayılarımız fazla, hastanelerimiz gerçekten mükemmel ama hastalık çeşitlerinin de artmış olduğunu görüyoruz. Bunun nedeni, en büyük nedenlerden bir tanesi bizim doğaya atmış olduğumuz özellikle plastikvari, işte kimyasalvari atıkların toprağımızı, suyumuzu kirletmesi neticesinde bitkilerimiz, hayvanlarımız ve en sonunda insan olarak bizlerin etkilendiğini, işte kanser vakalarının arttığını, değişik daha farklı hastalıkların da ortaya çıktığını görüyoruz. Bunları onların anlayacağı dilden masal şekline çevirerek bu kitabı yayınlamış olduk.